Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. İki gözüm efendim, Ramazanınız mübarek ola.
Akşam göründü hilal, kazançlar olsun helal. Orucun sevabını çok verecek Zülcelal.
Bilgehaneler YouTube kanalından tüm arkadaşlarımıza ve büyüklerimize selamlar. Ben İbn Sina Bilgehanesi'nden Muhammed Kaan.
Ben İbn Sina Bilgehanesi'nden Ali Rahman. Ramazan ayına özel hazırladığımız Oruç Neşesi programımız başlıyor. Bizlere dostluğun, merhametin ve muhabbetin ikramı olan Ramazan ayına kavuşturan Allah'a şükürler olsun. Bütün Müslümanlarda olduğu gibi biz çocuklar da bu güzel ayın heyecanı var. Ben çok heyecanlıyım mesela. Sen Muhammed?
Ben de çok heyecanlıyım. Ayrıca birçok arkadaşımızla birlikte çok keyif alarak hazırladığımız programımız için de çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımızdan hikayeler dinleyeceğimiz, mutfağa gidip Ramazan tarifleri deneyeceğimiz, Ramazan kavramlarını öğreneceğimiz bu özel ayın heyecanını hep birlikte hissedeceğimiz çok güzel bir program bizleri ve izleyicilerimizi bekliyor.
Aynı zamanda programımızın bazı bölümlerine yer yer sizler için şifreler yerleştirdik. Bu şifreleri birleştirenlere program sonunda bir sürprizimiz olacak. Takip etmeyi unutmayın. Peki, öyleyse başlayabiliriz. İlk olarak bir hikayeyi dinleyeceğiz. Yavuz Sultan Selim Bilgehanesi'nden Nimet Hesna Embel'in bizlere şehrimizin önemli eserlerinden İplikçi Camisi'nin hikayesini anlatacak. Dinliyoruz.
Konya'da Selçuklu eseri İplikçi Camii'nin yapımı ile ilgili uzun uzun efsaneler anlatılır. Bunlardan birinde derler ki, İplikçi Camii'ni bir adam ben kimseden yardım almadan yaptıracağım. Sevabı sadece benim olacaktır deyip yaptırmaya başlar. Bu arada bir kadın tebelleş olur. Ne olur Allah aşkına benim şu paramı da alın, camiye harcayın der. Ama yaptıran adam ustalara kimseden bir şey almayın diye deyip tembihlediği için ustalar o kadının parasını kabul etmezler. Kadına ağamız kimseden yardım kabul etmeyeceksiniz diye sıkı sıkı tembihledi. Boşuna uğraşma, senin yardımını alamayız derler. Kadın her gün gelip isteğini söyler. Ustalar da her gün olmaz, alamayız derlermiş. Kadın evinde iplik büktüğü için ona iplikçi derlermiş. Bir gün kadın büktüğü ipleri kırpık kırpık kırpmış. Gece gizlice gelmiş. İplik kırpıklarını caminin duvarlarının örüldüğü harca karıştırmış. Ertesi gün ustalar hiçbir şeyden haberleri olmadığı için kadının iplik karıştırdığı harcı da duvar yapmada kullanmışlar.
Neyse, aylar geçmiş, cami yapılıp bitmiş. Bir gün camiyi yaptıran, sevabı sadece bana olacak diyen adam rüyasında bir pir görmüş. O pir, o caminin sevabı sana yazılmadı. Harçlara, ipliğini ve emeğini karıştıran kadına yazıldı demiş. İşte İplikçi Camii'nin hikayesi de böyleymiş.
Ben böyle bir hikayesi olduğunu bilmiyordum İplikçi Camii'nin. Ali Rahman, sen biliyor muydun?
Ben de bilmiyordum. Hafta sonları babamla çarşıya çıktığımızda namazımızı orada kılarız genelde ama isminin neden İplikçi olduğunu hiç düşünmemiştim.
İlginç bilgiler öğrenmeyi çok seviyorum. Mesela geçen gün annem mutfaktayken çok sevdiğimiz kadayıf tatlısı ile ilgili bir şey anlattı. Kadayıf ne demek mesela, sen hiç düşündün mü Ali Rahman?
Kadayıf. Yok, hiç düşünmedim galiba. Ne demekmiş?
Arapça kadife kelimesinin çoğuluymuş.
Bildiğimiz kadife mi?
Evet evet, kadife gibi yumuşak bir hamuru olmasıyla ilgili bu ismi vermişler galiba.
İlk kez duyuyorum. Bence izleyici arkadaşlarımız da benim gibi ilk kez duyuyorlardır.
Bence de kadayıf kelimesini konuşmuşken bilgehanelerimizin gurme şefleri, bilge şeflerin bizim için bir tarifi varmış.
Evet, Ramazan ayına yakışacak bir kadayıf tatlısı tarifi hazırlamışlar. Öyleyse şimdi tarifimize geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, hayırlı Ramazanlar. Bugün sizlerle beraber kadayıf sarması yapıyoruz. Ben Nira Öykü.
Merhaba, ben Elif.
Merhaba, ben Ecrin.
Şimdi malzemelerimize geçelim.
beş yüz gram e, taze e, kadayıfımız var ve e, yüz gram e, cevizimiz var.
Şimdi e, üzerine yağımızı yapacağız. Onun için yüz gram tereyağı, bir bardak da bir çay bardağı da sıvı yağ.
Şerbet için üç buçuk su bardağı şeker, dört su bardağı su, bir iki damla limon. Şimdi şerbetimizi yapalım. üç buçuk su bardağı şeker. Bu birinci bardağımız. Bu ikinci bardağımız. Bu da son bardağımız. Bu da üçüncü su bardağımız. Bir iki damla limonumuz. Bu kadar yeterli. Şimdi kaynatmaya geçelim. Şimdi yavaş yavaş güzel güzel kaynatıyoruz.
Arkadaşımız şerbetini yaparken biz de cevizlerimizi çekmeye gidelim.
Hadi bakalım.
Bu şekilde cevizlerimizi, yüz gramlık olan cevizlerimizi koyuyoruz.
Cevizlerimizi diri olacak şekilde çekelim.
Bu şekilde yeterli olur. Şimdi yüz gramlık yağımızı ekliyoruz tavamıza. Şimdi ocağa geçelim. Şimdi tenceremizi koyduk. Ocağımızı yakalım. Şimdi bir bardak sıvı yağımızı döküyoruz. Bunu karıştırarak eritiyoruz. Tereyağımızın yanmaması için kısık ateşte eritiyoruz.
Şimdi kadayıflarımızı sarmadan önce sıvı yağımızı güzelce sürüyoruz. Kenarlarına sürmeyi unutmuyoruz ki çok yapışmasın. Şimdi sürme işlemimiz bitti. Şimdi sarmaya geçelim. Şimdi kadayıflarımızı sarmaya başlayalım.
Cevizlerimizi bir kaşık olarak döküyoruz. Kenarlarıyla beraber çok sıkı bir şekilde sarmaya dikkat etmeliyiz. Sarması.
Kenarlarını tam şöyle bir şekilde bastırıyoruz ki cevizlerimiz dökülmesin.
Borcamımıza koyuyoruz. Sonuncumuzu da koyuyoruz. Çok güzel oldular. Şimdi erittiğimiz yağları kadayıflarımızın üzerine sürüyoruz. Bütün kadayıflarımızı yağladık. Şimdi fırına gideceğiz. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımıza kadayıflarımızı koyuyoruz.
Koyarken dikkat edin.
Alt üst kızarana kadar bekliyoruz. Tatlımız piştiğine göre fırından alabiliriz.
Şerbetimizi güzel bir şekilde döküyoruz.
Biz tatlımızı toz antep fıstığı ile süsledik. Siz ne isterseniz onunla süsleyebilirsiniz.
Herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.
Şeflerimizin eline sağlık. Çok güzel görünüyor tatlımız. Bu arada evlerinde bu tatlıyı yapacak arkadaşlarımız fotoğraflarını Instagram'dan bizi etiketleyerek paylaşmayı unutmasınlar.
Evet, bizimle paylaşsınlar. Tam iftardan sonra çayın yanında yenilebilecek bir tatlı, öyle değil mi?
Ben iftarda yemeği seviyorum ama olmazsa da teraviden döndükten sonra yemek daha güzel oluyor.
Aa evet, teravihten sonra tatlı bir şeyler yemek. Mesela dondurma yemek.
Çok keyifli oluyor.
Teravih namazı öyle bir namaz gerçekten. Bak ne diyeceğim. Teravih namazı diyoruz hep ama ne demek acaba teravih Ali Rahman?
Aa ben biliyorum. Geçen hafta Bilgehane'de öğretmenimiz anlatmıştı. Rahatlamak anlamına geliyormuş teravih. Ramazan gecelerinde insanlar yatsı ve vitir namazı arasında ibadetle dinleniyorlarmış bir anlamda.
Ya çok güzelmiş Ali Rahman. Gerçekten de teravihden dönerken dinlenmiş gibi hissetmez miyiz?
Evet, gerçekten öyle.
Yeni bir şey daha öğrendim. Hem de içinde bulunduğumuz Ramazan ayı ile ilgili. İzleyici arkadaşlarımız da benim gibi ilk kez duydularsa yorumlara yazsınlar. Evet, şimdi de bilgehanelerimizin hafız adayları olan arkadaşlarımızdan Ramazan ayının insanlığa müjdesi olan kitabımızı dinleyeceğiz. Bunun için sahibi Ata Camisi'ne gidiyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Sadakallahul azim.
Arkadaşımıza güzel tilaveti için çok teşekkür ederiz. Çok güzel okudu.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada programımızın başında yaptığımız hatırlatmayı yineleyelim. Programımızın bazı bölümlerine yerleştirdiğimiz anahtar sözcükleri birleştirmeyi unutmayın. Program sonunda bir sürprizimiz var.
Konya Büyükşehir Belediyesi Bilgehaneler olarak hazırladığımız Oruç Neşesi programımız devam ediyor. Oruç ayı evlerimize tüm ışıltısıyla gelmişken evlerimizi süslemeyi ihmal etmeyelim dedik. Sultan Alaaddin Bilgehanesi'nden arkadaşımız Nezahat Zülal Yavuz bize Ramazan feneri yapacak. Haydi izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan kandili yapacağız. Size öncelikle malzemelerimi tanıtacağım. Bir adet kavanoz, makas, e, mum, palet, sünger, beyaz akrilik boya, ip ve de yapıştırıcı. Öncelikle kavanozumu alıp beyaz akrilik boyaya boyayacağım. Paletime beyaz akrilik boyamı sürdükten sonra süngerimle kavanozumu boyuyorum.
Boyadıktan sonra on dakika kuruması için kenara koyuyorum. Cam şablonumu kesiyorum. Kestikten sonra on dakika bekletmeye aldığımız kavanozumuza yapıştırıyoruz. Şimdi kavanozumuzun bağlama yerini yapmak için ipimizi üstüne koyuyoruz ve diğer ipimizle de destek yapıyoruz. Şimdi güzel durması için fiyonk yapıyorum önüne. Şimdi mumumuzu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, benim kandilim bitti. Siz de böyle kandiller yaparak evlerinizi süsleyebilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel bir fener oldu. Ben bugün iftardan sonra bunu yapar odama asarım.
Ben de yapayım. Hatta fotoğraflarımızı birbirimize atalım. Bakalım nasıl yapmışız. Ya da dur dur. Biz bu fotoğrafları Bilgehaneler Instagram hesabımıza etiketleyerek paylaşalım. Yapan tüm arkadaşlarımız da paylaşsınlar. Böylelikle herkesin Ramazan fenerini görmüş oluruz. Nasıl fikir Muhammed?
Vallahi harika olur Ali Rahman. O zaman buradan hatırlatalım. Ramazan fenerleri yapan arkadaşlarımız fenerlerinizin fotoğrafını Bilgehaneler hesabımıza etiketleyerek Instagram'da paylaşın. Her yer ışıl ışıl olsun. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, oruçlunun orucunu açarken yapacağı dua reddedilmez. Biz de şimdi sizlerle birlikte dua edelim istiyoruz.
Allah'ım iyilikle dolsun kalpler, yok olsun bütün kötülükler. Dua için açılan avuçlara konsun en güzel kelebekler. Amin.
Oruç Neşesi programımızın sonuna geldik. Bizim için çok keyifli bir program oldu değil mi Ali Rahman?
Aynen öyle.
İnşallah siz değerli izleyicilerimiz de programımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen videonun altına yorumlarınızı bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Programımızın bazı bölümlerinde gizlediğimiz anahtar sözcükleri birleştirip sosyal medya hesaplarımızdaki son gönderimin altına yazan üç arkadaşımıza Ramazan hediyemiz olacak.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Şehrimizin tüm çocuklarına karşı hassasiyetini her zaman bildiğimiz, ülkemize ve dünyaya hizmet edecek erdemli gençler olarak yetişmemiz için biz çocuklara desteğini her zaman seferber eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a Bilgehane çocukları ve tüm çocuklar adına teşekkür ederiz. Yeniden tüm büyüklerimizin ve arkadaşlarımızın Ramazan ayı mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.